Genç ihracatçılar ödüllerini alıyor. İhracatın gelişimine katkı sağlayan, başarılarıyla isminden söz ettiren genç ihracatçıların büyük günü yaklaşıyor. Altın Konteyner İhracat Ödülleri töreni, ihracatta farkını gösteren genç yetenekleri ödüllendirmek için sahneye davet ediyor. Genç MÜSİAD olarak her yıl dünyanın dört bir yanına nüfuz etmiş genç ihracatçılarımızı ödüllendirerek gençliği ekonomiye katkı sunmaya, ihracata teşvik etmeye devam ediyoruz. Bu yıl üçüncüsünü düzenleyeceğimiz Altın Konteyner İhracat Ödülleri töreni kapsamında 35 yaş altı ihracatçılarımızı 13 farklı kategoride ödülleriyle buluşturacağız. Ödülleri bizzat sektörün büyük oyuncuları ve devlet protokolünden alacak genç ihracatçılarımıza ihracatın önemini vurgularken aynı zamanda daha büyük hedefler için cesaretlendirecek ve ilham kaynağı olacağız. Sen de ortaya koyduğun nitelikli ihracatlarla ödül almak için hazırsan 2023 Altın Konteyner İhracat Ödülleri'ne başvuru için bekliyoruz. Detaylı bilgi ve başvuru için www.altinkonteyner.com.